Dünkü açtığımız yerden yukarı devam ediyoruz.
Bugün kaçıncı günümüz? Yok.
Bugün üçüncü günümüz abi.
Bugün üçüncü günümüz. Gene kar yağdı bugün. Dün akşam tekeleri <clears throat> dünekte yatırdık. Şu anda onları gözete aldık. Biz de kamp yerimizde üstümüzü kurutuyoruz. Artı ısınıyoruz. Oh. Ben her zaman söylüyorum, böyle yerleri 5 yıldız otele tercih ederim diye.
Evet. Bunlar aşağı inecekler, bekle.
Çeksene Recep abi.
Ha?
Ağaca tırmanacak sana.
Güzel değil mi? Yakışıklı teke.
Bunlar aşağı inecekler, acele etme. Onun sol altını takip et bakayım, orada bir teke daha olacak.
Tamam, bir tane teke var altında.
Hayır, kayalarla. Kayaların solunda. Onlardan önce gitti o.
Yola doğru mu indi?
Evet, aşağıya doğru.
Onu takibe alalım. Vedat.
İniyor bak, iniyor.
Soldaki iniyor. Bak öteki çık. Ulan bu muydu?
O bu.
Bak arkadan çıkıyor bak.
Daha dur dur dur.
Bu. O bu.
Bu mu Vedat?
Bu. Vurursa at onu. Bu işte bak.
Tamam. Vay.
Bak sola doğru inecek o.
Bir daha geliyor bak. Arkadan bir teke daha geliyor.
Ha, gördüm.
Ona da atabilirsin.
O küçük ama.
Yok, öteki daha iyi.
Ulan ne küçüğü, arkada daha iyi.
Duruyor şu anda ağacın orada.
Bence öndeki daha iyi Vedat.
Hangisini atarsın ya?
Bak çıkıyor açığa.
Görebiliyor musun?
Bak solda açığa çıktı.
Birol.
Nerede? Bir dakika ama.
Çıkıyor açığa bak.
Çıktı. Açıkta.
Ha, dur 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 dur.
Çıktı açığa.
Dur.
Açıkta çıktı bu, atabilirsin onu.
Tamam. Önünde kar var be abi.
Açıkta ya.
At sen, dur atma, belki kar var önünde Vedat. Takip al onu.
Tamam.
Birol.
Ha.
Arkadan bir teke geliyor bak. Ona at istersen. Değilse şansın kalmıyor.
Ağacın içinde.
Evet bak çıkıyor bak. Aynı yeri takip et.
Tamam tamam.
Bence öbürü daha iyi Vedat.
Birol.
Tamam abi, takip ediyorum.
Çıkıyor bak, ağacın dibinden çıkıyor.
Evet abi, takip ediyorum.
Vedat. Önden giden tekeyi takip et sen. Önden giden tekeyi gören var mı?
Yok abi, o ağacın içine girdi.
Sen ağacın içindekine bak.
Bu da fena değil.
Çıkıyor bak.
Evet.
Çıktı.
Evet.
Durursa at ona.
Emin misin Vedat?
Evet ya, durursa at ona.
O da. Sen şey yap bakayım. O da girdi. Bak boynuzluk çıkıyor abi.
Ya ne küçüğü.
O şimdi şuradan çıkarsa çıkar.
Daha başka şansım kalmadı.
Sen acele etme Birol. Bak geliyor hayvan, çıkıyor bak.
Daha arkada büyük tekeler indi. İkisi de indi.
Bak çıkıyor açığa.
Çepit çıktı. Bir tane davar çıktı. Heh.
Bunu mu diyorsun Vedat?
Hangisi?
Yok yok, bu değil.
Bu ayağı yaralı bunun ya.
Hani nerede ya?
Bak orada arkadan geliyor bir tane de. Bunlar küçük ya Vedat.
Küçük onlar ya.
E sen bunlara dedin.
Yok ya, küçük onlar ya. İki teke gitti, ikisi de önüne gitti.
Bir dakika abi, onu ben takip ediyorum.
Gitmedi Vedat, koluma dokunma.
Ağacın içinde onlar ya.
110-115 arası gelir bu.
Bunlar resmen güreşiyorlar ya. Meleğin neler meleğin. Bunlar git bu yandan gitmezlerdi bunlar ama niye gittiler bunlar ya?
Vedat.
Nerede aşağı yerlerse göremeyeceğiz. Vay maşallah. Odumu keserler ya.
Vallahi uçtu aşağı. Bak çıktı.
Çıkacak o, çıkacak.
Eyvah gitti.
Bunu atıyorum.
At. At işte şimdi aşağıda.
Aşağıda mı?
Nerede?
Aşağıdakini.
Aşağıda.
Göremiyorum aşağıdakini.
Hemen aşağı, sol aşağı indi.
Dur, boynuzunu görüyorum abi.
Kar.
Şimdi çıkacak o yukarıya onunla dövüşmek için.
Neyse dur ya.
Onunla dövüşmek için göremiyorum Recep abi ben.
Abi at işte, bundan daha iyi pozisyon olur. Ya şu anda hayvanın gövdesi olduğu gibi gözüküyor.
Ona mı atayım?
Üstteki mi alttaki mi iyi?
Görebiliyor musun?
Hangisini beğeniyorsun?
Hangisini atıyorsun?
Alttakini kaybettim. Üstteki duran.
Altta ine in 5 metre soluna in.
Hayır atacaksan söyle.
Ama ağaç var önümde, ağaç var.
Doğru doğru ağaç var abi doğru.
Açamıyorum. Bunu atarım atarsam.
Doğru söyle. Az çıkarsa at onu.
Alttakinin boynuzu kırık mı?
Yok, üsttekinin kırık.
Abicim alttaki duruyor olduğu gibi çakıldı kaldı karların içinde.
Üstteki bir metre çıkarsa üsttekini at.
İyi de Recep abicim ben buradan göremiyorum onu. Bak iniyor da, atıyorum onu.
Üsttekini at.
Dur, yan döndü. İnşallah alttaki çıkar üstte.
Çıkmaz. Kara takıldı alttaki. Üsttekinin boynuzu kırık mı?
Evet.
Alttaki şu anda kabak gibi duruyor.
Ama sen görüyorsun.
Göremiyor abi doğru söylüyor.
Ben göremiyorum abicim onu. Hedefte değil. Dal geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Pozisyon değiştirsen.
Yok.
Hayvan kımıldayamıyor.
Nerede?
Kımıldayamıyor. Aynı yerin altında hemen.
Bunu da kaybettim.
Çıkacak.
Karın içinde kaldı.
Hiçbir şekilde atamam ki, görmüyorum.
Peki sen bilirsin nasıl istiyorsan.
Gel ayarla istersen Recep abi. Ben göremiyorum ki. Dal var önümde.
Çıkıyor hayvan yukarı.
Heh, bak işte çıkacak o şimdi bir hamlede. Boynuzlarını görüyorum.
Tamam, yukarı doğru çıktığında onu atıyorsun.
Çıkıyor değil mi?
Yukarı doğru hamle yapıyor.
Evet.
Aşağı bakıyor.
Hadi oğlum yukarıya hadi.
Hangisini atacaksın haber et.
Aşağıdakini.
Aşağıdakini mi?
Çünkü yukarıdakini tam şey göremiyorum ki.
Kar yine başladı. Görebiliyor musun aşağıdakini?
Evet, yalnız boynuzun ucunu.
Yer değiştirelim mi?
Hadi oğlum ha.
Atamıyor musun hala?
Abi görünmüyor.
Bir saniye çıkıyor.
Ha, hadi.
Şimdi
Yok. Biraz çağırsın.
ya zaten karnına atmayacaksın. Ön göğsüne atacaksın ona göre.
Tamam abi, dal var dal. Kral girdi.
Vedat metre söyle.
Ölçmüyor ki.
230 falan.
Aşağı yukarı.
230-240 metre. Vedat dokunma bana. Vedat dokunma bana. At şimdi ona sen.
Ne oldu? Ha?
Götüne gitti.
Vurdu mu?
Hayır, hayır, hayır. Bekle, çıkabilir.
Sola çıkabiliyor bak sola.
Nasıl götüne gider ya?
Sağ tarafa git. Sağ attın sen.
Ha, kaç metre orası?
Olsa olsa 150 metre. 200 metre olsun.
Var mı Vedat gözüken?
Nasıl?
Çıktı mı açığa?
Yok ya çıkmadı. 152 metre.
Ha bak orada dişi de var çıktı. Aynı attığın yerde.
Aynen diğer dişi de var çıktı doğru.
Dur. Ha, dişi de var çıktı tamam.
Bakarız bakarız.
Ha ileride teke, ileride teke.
Nerede?
Ya adam dişi. Attığım yerim bir tık daha var, daha çıktı.
Diş o diş.
Arkasında teke.
Nerede?
O dişilerin biraz ileri gerisinde. Teke var.
Yaylan büyük tekeye de atlayan.
Ha bak yukarı gidiyor çepiç bir tane. Gördün mü çepiç?
Görüyoruz onu, sen bırak.
Ağacın altından gidiyor tekeler. Attığım yerine.
Teke mi?
Ha, şimdi çıkar yukarı.
Dişe onlar ya.
Ha teke çıktı. Onu atarım.
Nereye çıktı?
Çıkar zaten.
Bu mu? Aynı teke mi?
Onu fark etmez abi ya.
Evet, at ona. At. At, dur.
Şurada çıkacak o şimdi.
Çok iyi nişan al. Evet. Bir daha. Mermi ver, mermi ver.
Aynı teke.
Nerede?
Al, orayı takip et sağa doğru. Nasıl durumlar?
Fena değil. Moral bozukluğu.
Hadi bakalım. Fırtınanın içinde kaldık. Birden fırtına dindi, güneş açtı bu sefer. Oh. Oh. Aslanım Vedat. Yaktın he. Ateşi, donduk donduk. Oh.
Bugün dördüncü günümüz, sabah çok erken geldik. Ateşimizi yaktık. Hayvanlar henüz daha meydana çıkmadılar ama güneşli bir gün. Tahmin ediyoruz. Bugün en azından kendilerini daha iyi gösterecekler. Ağaç altında kalmayacaklar.
Birol 250 metre teke.
250.
Evet.
Tamam.
Adam mı?
Şuraya koyalım çantayı.
Bir dakika, iyi bir yer seçelim o zaman.
Aşağıya bakıyor.
İyice ısınsın da uyusun. Güneşten uyusun.
Belki bir 50 metre aşağı iner.
Aşağı inmez. Saat akşamüstü şimdi inmez, aşağı inmez.
Güneşleniyor şu an.
Güneşten öyle iyice güneşten uyusun. Bir 50 metre daha yanaşabilirsek.
Evet.
Aynı yerinde değil mi?
Büyük olan tekeleri tekrar gördük. Hayvanlar güneşe çıkmışlar, ısınıyorlar. Şimdi onların iyice ısınmalarını bekleyip biraz gevşemelerini bekledikten sonra ateş etmeyi düşünüyor avcımız, avcı arkadaşım. Şimdi ona uygun bir yer bulacağız. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Çevrede dişi davar var.
229.
229 metre. 229 metre mesafedeyiz. Yaklaşık %20, %25 eğim var.
Seçelim babacığım.
Bu eğimle ateş edeceğiz.
Sen kendini gösterme.
Bir şey söyleyeceğim Birol.
Buyur abi.
Bak şimdi önünde kar var. Tamam mı? Biraz alta atman lazım. İstersen farklı bir yerde atalım. Atacağım diyorsan da at.
Bir atış yapabilirim ancak. Ancak bir atış yaparım.
Ben sana söyleyeyim, yeri rahat değilse yer değiştirelim. Rahat değil mi?
Bir dakika dur.
Vedat.
Atacağım mı?
Atacağım. Recep abi atacağım.
Evet.
Heyecanlanma, heyecanlanma.
Sakin ol.
Sakin atarsan rahat ol.
Düştü. Birol düştü.
Düştüm abi.
Düştü, tebrik ederim. Sus, sakin ol. Dur, mermi ver ağzına, mermi ver ağzına. Düştü.
Peki kalkabilir.
Kalkabilir, hazır ol hemen, nişan al.
Hazır ol.
Hayır, orada can çekişiyor, tamam.
Hazır ol, hazır ol, sen hazır ol.
Aferin Birol. Düştü.
Hazır ol. Hazır ol, yine hazır ol.
Bitirdik bu işi.
Şey yapayım abi, bir saniye.
Hadi.
Küçük büyük fark etmez.
Tabii canım.
Dönüyor. Ama <laughs> yanımıza yatalım aşağı.
Video.
Emeği geçen ve yardımcı olan Recep Ecer abime, Doğa Koruma Milli Parklar görevlisi Vedat abime ve Hayrettin'e arkadaşıma çok teşekkür ederim.
Ben Recep Ecer, Birol ve Vedat sizlere çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.